İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Timur ya, ben de sana bakınıyordum. Bu Yahya ile bir şey olmuş galiba aranızda. Bir şeyler dedi ama babam.
Ne dediyse o işte.
Ya Timur, ben babamı çok anlayamıyorum ya. Böyle bir raconca bir dili var, onu konuşuyor. Araya atasözleri falan ekliyor. Anlıyormuş gibi bakıyorum sadece.
Mesela?
Mesela işte aslan aslana pençe atmaz oğlum diye. Ne alacağım ben şimdi bundan? Ne kapıştınız mı yani? Ha? Böyle basit bir itiş kakış mı yoksa bayağı böyle yumruk girildi mi?
İtiş kakışım biraz üstüne çıktı maalesef.
Ha? Nasıl maalesef? Ya dayak yiyip gelmedin inşallah. Gördün mü? Ha? Vurdun mu ağzına birkaç tane ha? Vursaydın. Vallahi benim vurasım geliyor ha.
Geliyor değil mi?
Gelmez mi ya?
Böyle hareketlere, tavırlara.
Sürekli yapıyor ya. Farkındasın değil mi sen de?
Gıcık. <laughs> Tahammül etmesi çok zor.
Acayip ya.
Ama rahatsız bir tip. Bulaşma derim.
Vallahi o bana bulaşmayacak Timurcuğum. Yani sabrımı sınamasın. Bak burama kadar geldi ha. Sen benim o yönümü görmedin. Ben sinirlendim, böyle içimden bir hayvan çıkıyor. Yani bu, bütün aile korkar benden. O yönümü bilirler. <laughs> O da şeyden oluyormuş. Ölçtürdüm. Normal insan testosteron bu seviyede mesela. Ben de burada.
Tavan.
Acayip bir şey. Sinir yapıyor. Yanmış ama kazanır yenir bu.
Aynen. Testosteron <laughs> tabii tavan. İştah yapıyor herhalde. Bay testosteron ya. <laughs> Allah Allah.